Evinizi daha konforlu, güvenli ve tasarruflu hale getirmek sandığınızdan daha kolay. Akıllı cihazlarla geleceğe adım atmaya hazır mısınız? Evinizi daha akıllı hale getirmek, sadece teknolojiye ayak uydurmak değil, aynı zamanda hayatınıza konfor, enerji tasarrufu ve güvenlik katmak anlamına gelir. Akıllı cihazlarla donatılmış bir ev, günlük rutinlerinizi kolaylaştırabilir, zamandan tasarruf etmenizi sağlayabilir ve evinizi daha etkili bir şekilde yönetmenize yardımcı olabilir. Peki bu dönüşümü başlatmak için nereden başlamalısınız? İlk adım, evinizde hangi alanlarda daha akıllı çözümlere ihtiyacınız olduğunu belirlemekle başlar. Örneğin, enerji tasarrufu yapmak istiyorsanız, akıllı ampuller ve termostatlar harika bir başlangıç olabilir. Bu cihazlar enerji tüketiminizi optimize ederek hem faturalarınızı düşürür hem de çevreye duyarlı bir yaşam tarzı benimsemenizi sağlar. Konfor önceliğinizse sesli komutlarla çalışan akıllı hoparlörler veya uzaktan kontrol edilebilir perdeler gibi cihazları keşfedebilirsiniz. Bu ürünler evde geçirdiğiniz zamanı daha keyifli ve rahat hale getirebilir. Sabahınızın ilk saatlerinde sevdiğiniz bir şarkıyla uyanmak veya tek bir komutla tüm ışıkları kapatmak çok hoş olmaz mıydı? Güvenlikse önem verdiğiniz bir alan olabilir. Akıllı kapı kilitleri, güvenlik kameraları ve hareket algılayıcı sensörler ile evinizi her an kontrol altında tutabilirsiniz. Bu cihazlar evde olmadığınız zamanlarda bile size huzur verir ve gerektiğinde telefonunuza bildirim göndererek sizi bilgilendirir. Akıllı ev teknolojisine geçiş yaparken uyumluluk ve entegrasyon da dikkat edilmesi gereken bir konudur. Farklı markaların ürünleri arasında uyum sağlayarak tüm cihazlarınızı tek bir platformdan yönetebilirsiniz. Amazon Alexa, Google Home veya Apple HomeKit gibi platformlar bu entegrasyonu sağlamak için harika seçenekler sunar. Son olarak bu teknolojilerin hayatınızı nasıl etkilediğini gözlemlemek önemlidir. Daha az enerji harcayan, daha güvenli ve daha rahat bir evde yaşamak, hem sizin hem de ailenizin yaşam kalitesini yükseltir. Akıllı ev cihazları sadece bugünün ihtiyaçlarını karşılamakla kalmaz, geleceğe yatırım yapmanızı da sağlar. Evinizi daha akıllı hale getirmek için bugün ilk adımı atın. Teknolojinin sunduğu olanaklarla evinizin sadece bir yaşam alanı değil, hayatınızı kolaylaştıran bir ortağı olmasını sağlayın.